Merhaba çocuklar. Bu dersimizde ritmik sayma konusunu öğreneceğiz. Hadi bakalım. Hangi ritmik sayıları öğreneceğiz ve kaçar kaçar sayacağız? Başlayalım. Evet. Birinci sırada birer ileri ritmik sayma sayılarım var. Burada ben ne yapıyorum? Birden başlayarak birer birer sayarak ilerleyeceğim. Hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde e, arka arkaya gelen sayılarım benim birer ileri ritmik saymam. Sizler birden yüze kadar da birer birer ileriye doğru ritmik sayabilirsiniz. Evet. Burada da birer geriye ritmik saymam var çocuklar. Burada ne yapıyorum? Birer birer sayılarımı eksilterek, yani azaltarak geriye geriye sayıyorum. Nasıl yapıyorum? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır şeklinde. Ya da kırk ikiden başlayarak geriye doğru sayıyorum. yirmiden geriye birer birer azaltarak sayıyorum. Ya da otuz dörtten geriye birer birer azaltarak birer geriye ritmik saymamı yapmış oluyorum. Peki devam edelim. Evet, beşer beşer ileriye ritmik saymam. Evet, bakalım biz beşten yüze kadar beşer beşer ritmimizi saymaya başlayabiliriz. Hadi bakalım, sizler de bana eşlik edebilirsiniz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş ve yüz. Süpersiniz çocuklar. Hadi devam edelim. Evet, beşer geriye ritmik saymamızı yapalım. Şimdi de yüzden geriye sayacağız. Hadi başlayalım. Yine beraber sayabiliriz. Bana eşlik edebilirsiniz. yüz, doksan beş, doksan, seksen beş, seksen, yetmiş beş, yetmiş, altmış beş, altmış, elli beş, elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on ve beş. Süpersiniz. Hadi devam edelim.
Evet, diyor ki aşağıdaki kutulara verilen sayıdan önce ve sonra gelen sayıları yazacağız. Evet, benim yine burada ortada bir sayım var ve ben bu ortadaki sayılarımdan önce ve sonra gelen sayılarımı yazacağım. Ama hangi sayılarımı yazacağım? Beşer ritmik saymaya göre yazacağım. Evet, on beşten önce on geliyor. on beşten sonra beşer ritmiği düşünelim. yirmi geliyor. Evet, yani on, on beş ve yirmi şeklinde. Peki bir sonraki kutuma bakıyorum. Evet, burada ne var? otuz var. otuzdan bir önceki gelen sayım beşer ritmik sayma kuralına göre otuzdan önce ne geliyor? yirmi beş. otuzdan sonra yine beşer ritmik kuralıma göre ne geliyor? otuz beş. Evet. altmıştan önce elli beş. altmıştan sonra altmış beş. Süpersiniz. kırk beşten önce ne geliyor? Yine beşer ritmik sayma kuralıma göre devam ediyorum. kırk geliyor. kırk beşten sonra elli. Süpersiniz. seksen sayım var. seksenden önce yetmiş beş. seksenden sonra seksen beş. Ve sonuncusunda doksan sayım var. doksan sayımdan önce seksen beş. doksan sayısından sonra ise doksan beş geliyor. Evet, gördüğünüz gibi beşer ritmik kuralına göre ortada yazılı olan sayılardan önce ve sonra gelen sayılarımı yazdım. Hadi devam edelim. Şimdi de onar ileriye ritmik saymaya bakalım. Evet, onar ileriye ritmik saymaya başlayalım. Evet, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüz. Süpersiniz çocuklar. Devam ediyorum. Şimdi de yüzden geriye onar onar sayalım. Hadi bakalım. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi ve on. Evet, süpersiniz çocuklar. Bunları da yine ileriye ve geriye şeklinde ne yapacağız? Etkinliğine bakacağız. Evet, şimdi burada farklı bir etkinliğim var.
İleriye ritmik sayma ve geriye ritmik sayma. Onar onar. Hadi bakalım. Okları takip edelim. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış ve yetmiş. Burada ise seksenden başlayarak geriye ritmik saymam istemiş. seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi ve on. Süpersiniz çocuklar. Devam ediyorum. Evet, ikişer ritmik saymam. Bizler ikişer ileriye ritmik sayarken ikiden başlayarak yirmiye kadar öğrenmiştik. Hadi bakalım öğrendiklerimizi tekrar edelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi. Süpersiniz çocuklar. Evet, devam ediyoruz. Bakalım bir sonraki etkinliğinde ne varmış? Evet, ikişer geriye ritmik sayma. Hadi bakalım beraber sayalım. yirmi, on sekiz, on altı, on dört, on iki, on, sekiz, altı, dört ve iki. Süpersiniz çocuklar, tebrikler. Evet, burada da az önceki yaptığımız etkinliğe benziyor. Yine benim ortada ne var? Kutuda sayılarım var. Ve ben de benden ne istiyor? Bu kutularda verilen sayılardan önce ve sonra gelen sayıları bu sefer de ikişer ritmik sayma kuralına göre yapmam istiyor. Evet, ortada verilen sayım kaç? dört. Evet, öncesinde ve sonrasında gelen sayılarımı yazacağım. Ama neye göre? İkişer ritmik saymaya göre. dörtten önce iki geliyor. dörtten sonra altı geliyor. Süper. ondan önce sekiz, ondan sonra on iki. on dörtten önce on iki, on dörtten sonra on altı. Yine devam edelim. ikiden önce sıfır, ikiden sonra dört. on altıdan önce on dört, on altıdan sonra on sekiz. on ikiden önce on ve on ikiden sonra on dört geliyor. Süpersiniz çocuklar, tebrik ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.